Çünkü sen, ben, o, bu, şu, namazlar, abdestler, sohbete gidenler sus pus olduğu sürece her taraftan birileri çıkıyor, konuşuyor. Bir tane YouTube sayfası var. Adamın 10 lafından 9'u kendi zaten şey yazıyor. Mehdi yazıyor. Hüseyin yavrum. Aynen böyle, abartmıyorum. Yavrucuğum, Hüseyincim. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ben Mehdi'yim. İşte sana şöyle yapacağım, sana böyle yapacağım, bilmem ne. Yok diyor, senin o cübbelin var ya diyor, böyle böyle diyor. Şunu diyor bir açıklasana Hüseyincim, yavrucuğum. Oğlum sapık mısın ya? La Hüseyin dersin anlamıyorum. Yavrucuğum ne oğlum ya? <laughs> Allah. Ya bizim memleketin Mehdi'si de manyak ya. Kafayı yemiş bunlar ya. Geçen Instagram'dan gelen mesaja bakın arkadaşlar. Hani bazen biz burada konuşuyoruz ya, millet de bizi abartıyor falan zannediyor. Ya bu da falan filan. Bak gelen mesajı okuyorum. Aynen mesajı okuyorum. Tek nokta virgül eklemeden. Selamun aleyküm sayın hocam. Aleykümselam. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Elhamdülillah iyiyiz. Elhamdülillah. Nasıl? Mesaj güzel değil mi? Güzel başlıyor. Bak şimdi. Mesaja bak. Ahir zaman Mehdisi olarak sizden ricam. Bu da başka Mehdi. Mehdi çok. İstemediğin kadar. <laughs> Valla. <laughs> Yani <laughs> yakından Mehdiler Derneği açılacak. <laughs> Seçim yapılacak. En iyi bilmem ne yapanı Mehdi seçecekler. Ya o kıvamdalar kardeşim ya. Ya ahir zaman Mehdi'sinden mesaj geldi. Bak çok şanslıyım ha. Görüyor musun? <laughs> Mehdi Aleyhisselam mesaj attı bana Instagram'dan. İşi gücü yok. Mehdi Aleyhisselam'ın mesaj çekiyor bana. <laughs> Allah'ım nerelere geldik ya. Bak şimdi. Mehdi Aleyhisselam ne diyor? İyi dinleyin arkadaşlar. Kulak bende mi kulaklar? Mehdi Aleyhisselam konuşacak şimdi. İyi dinleyin. Ahir zaman Mehdi olarak sizden bir ricam var. Mehdi Efendi söyle bakayım. Daha Mehdi gelmedi gibi cümleler kullanmayınız. Oo. Mehdi'cim sinirlendi. Bakalım daha neler diyecek. Bak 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 ne diyor. Ben Şanlıurfa'da öğretmenim. Hayda. Lan Mehdi Aleyhisselam bak öğretmen olmuş, Şanlıurfa'ya ataması çıkmış. Lan kim atadı seni? <laughs> Tövbe estağfurullah. Mehdi Aleyhisselam'ı atamışlar kardeşim yani. Nasıl işse bizim Türkiye Cumhuriyeti şeriat mı ilan etti? Ne oldu lan? Mehdi Aleyhisselam'ı tayin etmişler ya Şanlıurfa'dan. Mehdi Efendiciğim?
Ben Şanlıurfa'da öğretmenim. Derdimiz zaten çok. Bir de siz derdimize dert katmayın. Allah Allah. Mehdi Aleyhisselam ne dert olur acaba? Çocuklar çok mu yaramazlık yapıyor? <laughs> Ne yapıyor acaba? Ya sen ahir zaman Mehdi'sin. Senin ne işin var öğretmenlikte? Gözünü sevdiğim bak. İyi bir arkadaşa benziyor bu. Rica ediyorum ondan. İyi bir arkadaş olabilir. Çünkü çok öyle Mehdi'lerden mesaj geldi ki artık onların çoğu da zaten kafayı yemiş. Bir tanesi alıyordu böyle telefonu. Kuşları çekiyor. Elektrik tellerini çekiyor. Hüseyin ne haber? Lan kuş muyum ben, manyak mı? <laughs> Hüseyin diyorsan bana çevir kamerayı ya da kendine çevir göreyim seni. Kuş da çekiyor. Hüseyinciğim ne haber? Bugün nasılsın? Ben Mehdi. Kocaeli'den yazıyorum sana. Arkadaş bunlara elektroşok mu veriyorlar? Bunlara ne yapıyorlar? <laughs> Bunlar buzluğa kapatıp akıllarını mı aldırıyorlar? Nasıl yapıyorlar? Ben çözemiyorum ya. Bak siz de diyor derdimize dert katmayın. Heh. Sona bak, noktaya bak şimdi. Mehdi Aleyhisselam ne diyor arkadaşlar? İyi dinleyin burayı. Duamı alın, bedduamı almayın. Oo. İşi bırakıyorum arkadaşlar. Mikrofonu falan <laughs> Yusuf kapat kamerayı. Mehdi Aleyhisselam bir sinirlenirse Allah muhafaza diyor ki Hüseyincim diyor akıllı ol. Bak diyor duamı al, bedduamı alsan yamulturum adamı diyor. Arkadaşlar nasıl yapacağız? Arkadaşlar nasıl edeceğiz? İşte bak. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Bileceğiz. Mehdi Aleyhisselam'ın özelliklerini bileceğiz. Anlatacağız. Bak daha heceliyorum. Daha ne yapayım ya? Mehdi Aleyhisselam Medine'de doğacak. İsmi Muhammed olacak. Bir anne bir babadan dünyaya gelecek. Hazreti İsa ile beraber Deccal'i öldürecek. Hazreti İsa ile beraber 7 yıl yaşayacak. Oho! Öğretmenim. Nasıl oldu öğretmenim? <laughs> Öğretmenim. Nasıl yapacağız öğretmenim? <laughs> Soruyorum öğretmenime, parmak kaldırıyorum önümde. Öğretmenim, İsa Aleyhisselam nerede? O da demiş Hasan Mezarcı orada duruyor. Tövbe estağfurullah. Allah ona da şuur nasip etsin. Amin. Amin. İşte emri bil marufun önemi bu arkadaşlar. Emri bil marufu yapacağız. İnsanlara Mehdi Aleyhisselam'a kıyamet çok önemlidir. Kıyametle alakalı hadisleri gerçekten çoluğunuza çocuğunuza öğretin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeryüzünün en büyük fitnesi Deccal'dir diyor. Hiçbirimizin çocuğu Deccal'i bilmiyor. Bilmesi lazım. Deccal'in bilinmesi lazım. Çoluğumuz çocuğumuz Deccal'i bilmesi lazım. Yoksa hepsi kafir olup cehenneme gider. Niye biliyor musunuz? Yeryüzünde Deccal'e iman etmeyecek sadece 12 bin kişi kalacak. Evet, yanlış duymadınız.
Deccale iman etmeyen, yani Müslüman kalan sadece 12 bin kişi kalacak ya. Geri kalan hepsi Deccal Allah diyecek. Tövbe, haşa ve kella. Kim bilgilenecek bu çoluğu çocuğu? Çoluk çocuğun neyden haberi var? Pepe'den haberi var, Kayu'dan haberi var. Bilmem neydi o ya? TikTok nereden? Yani TikTok boş ver işte. Oyun, çizgi film, bilmem ne. Çocuk bundan biliyor. Minecraft bilmem ne. Bir sürü bir sürü oyunlar. Candy Crush'tan haberi var. Deccal ne diyor? Ben diyor Siccin biliyorum diyor. Dabbe biliyorum diyor. Onlar ne film? Filmden de haberi yok. Neyse bu Mehdiciğime. <laughs> Adam ismini söylemeyeceğim. İsmini yazmış. İsmin yanına parantez içinde Mehdi yazmış. <laughs> Ya babacığım Mehdi sen istifanı ver. <laughs> Kudüs'e yerleş. <laughs> Delikanlıysan gir bakayım Kudüs'e girebileceğim mi? <laughs> İsrail'le sen vurdun mu aklına var. Tövbe estağfurullah. Horasan'dan siyah sancaklılar sana yardıma gelsin. Hadis, hadis, sahih. Sahih hadis. Horasan'dan siyah sancaklar Mehdi Aleyhisselam'a yardıma gelecek. Topla bakayım. Ne yapacaksın? WhatsApp'tan mesaj batacaksın. Horasan'dan askerler sizi bekliyorum. Ne yapacaksın? Mehdi Efendi. Bak bir tane Mehdi vardı. O kayboldu gitti. Onların adamları beni tehdit ediyordu böyle. Seni göreceğim bilmem ne saydırıyordu bana. YouTube sayfası falan gitti. Öbürkü gitti. Öbürkü fıs. Öbürkü cız. Hepsi ufak ufak kayboluyor. Gülüyorum onlara. Yazık be kardeşim ya. Hepsine zamanda uyardım. Dedim ki bak dedim oğlum yanlış adam peşinden gidiyorum. Bu adam ölecek gidecek. Bu adam unutulacak. Bu adam kaybolacak. Ya gitmeyin şu adam peşinde de. Ya arkadaş diyorum uzak durun şu adamdan ya. Sen nasıl konuşuyorsun? Mehdi Aleyhisselam hakkında Allah belanı. Lan ne oluyor? Oğlum aha gitti de. Kimse takmıyor adamı. Etrafında 5 kişi var la 5 kişi. Adam 5 kişiyle Mehdi'liğini ilan etmiş. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Allah'ım nerelere gideceğiz ya. Rabbim bu Mehdi'ye selamet versin. Amin. Rabbim bu Mehdi'ye akıl fikir. Lan Mehdi diyoruz ama tövbe estağfurullah. Kendini Mehdi zanneden bu kardeşimize akıl fikir versin. Amin. Kendini derslere versin. Kendini çocuklara armağan etsin. Amin. Ne diyeyim de kardeşim yani? Ne diyeyim? Rabbim bana da şifa versin. Amin. Amin.